Devran döner bir gün, devrilir tahtın. Kimse benim gibi anlamaz seni. Hele bir ters dönsün talihin bahtın. Aynalar küs olur, tanımaz seni. Uçtuğun yüksekler uçurum olur. Düşersin heybetin bin parça olur. Gururun kırılır, ruhun kaybolur. Alemler arasa bulamaz seni. Riyadır, riyadır sevdiğim kalbin tuzağı. Nihayet koparır bir gün bu bağı. Alır da götürür kibir kızağı. Uzansan kimseler tutamaz seni. Uğruna ömrümü sebil etmişken, söktün, söktün ümidimi aldın yerinden. Ne çıkar hissetsem artık derinden. Kalemim bir daha yazamaz seni. Kalemim bir daha yazamaz seni.